Müge Anlı'da Ümran Özdemir'in tır şoförü Serkan ile evlendiği ortaya çıktı. Ferdi Özdemir cinayetinde büyük şok. Düğün ve dans görüntüleri herkesi şaşkına çevirdi. Ferdi Özdemir cinayetinin ardından aylar boyunca Türkiye'nin konuştuğu isimlerden biri olan Ümran Özdemir'le ilgili ortaya çıkan yeni görüntüler kamuoyunda adeta deprem etkisi yarattı. Herkes Ferdi Özdemir dosyasının hala aydınlatılmasını beklerken sosyal medyaya düşen bir video ve ardından gelen iddialar olayın bambaşka bir boyuta taşındığını gösterdi. Görüntülerde Ümran'ın daha önce adının yasak ilişki iddialarıyla anıldığı tır şoförü Serkan ile birlikte olduğu ve ikilinin evlendiği öne sürüldü. Ortaya çıkan düğün görüntüleri ise alışılmış hiçbir törene benzemiyordu. Ne kalabalık bir salon vardı, ne davetliler ne de bir düğün kalabalığı. Görüntüler yalnızca küçük bir odada birkaç kişi eşliğinde çekilmişti. Oda içerisinde sade bir masa, arka planda duvara asılmış basit bir süslemeler ve bu sessiz ortam dikkat çekiyordu. Ne müzik sistemi ne kutlama havası vardı. İddialara göre düğünde yalnızca birkaç kişi bulunuyordu. Yakın akraba, arkadaş ya da tanıdık kalabalığı yoktu. Görüntülerde sayının üç ya da dört kişiyi geçmediği net şekilde görülüyordu. Görüntülerin yayılmasıyla birlikte sosyal medyada tepkiler çığ gibi büyüdü. Çünkü kamuoyunun hafızasında hala Ferdi Özdemir'in ölümü, geride kalan sorular ve cevaplanmamış şüpheler vardı. İnsanlar henüz cinayetin tüm yönleriyle aydınlatılmadığını düşünürken Ümran'ın Serkan'la evlendiği iddiası büyük bir şaşkınlık yarattı. Asıl dikkat çeken detay ise bu düğün iddialarının ardından yeniden gündeme gelen dans videosu oldu. Daha önce hiç görüşmedik diyen Serkan'la Ümran'ın samimi şekilde dans ettiği görüntüler bu evliliğin ani değil, uzun süredir devam eden bir bağın sonucu olabileceği yorumlarını güçlendirdi. İzleyenler bu ilişki yeni değilmiş demekten kendini alamadı. Dans videosunda ikilinin son derece rahat, çekincesiz ve alışkın tavırlar sergilemesi aralarında yabancılığa dair en küçük bir iz bırakmıyordu. Görüntüler birçok kişi tarafından bir eşten çok uzun süredir birlikte olan iki insanın davranışları olarak yorumlandı. Bu da bu ilişki Ferdi Özdemir hayattayken mi başladı sorusunu yeniden gündemin merkezine taşıdı. Kulislerde konuşulanlara göre bu evliliğin kamuoyundan gizlenmesinin nedeni tepkilerden kaçınmak olabilir. Çünkü Ferdi Özdemir dosyası hala toplumun vicdanında kapanmış değil. Aileye ve yakın çevreler hala adalet beklentisi içindeyken böyle bir evlilik görüntüsünün ortaya çıkması doğal olarak büyük bir infial yarattı. Düğünün bir odada yapılmış olması da dikkat çekici bir ayrıntı olarak değerlendirildi. Ne resmi bir salon, ne açık bir alan, ne de tanıdık yüzler vardı. Sanki her şey mümkün olduğunca gözlerden uzak tutulmak istenmişti. Kimi yorumlara göre bu bilinçli bir tercih, kimilerine göre ise ya Yaşananların ağırlığı nedeniyle zorunlu bir durumdu. Ortaya çıkan görüntüler sonrası birçok kişi bu bir düğün mü yoksa sembolik bir birliktelik mi sorusunu sormaya başladı. Çünkü görüntülerde ne klasik düğün ritüelleri ne de bilinen tören adımları yer alıyordu. Kısa bir an, birkaç kare ve ardından kesilen kayıt, bu da şüpheleri daha da arttırdı. Öte yandan Serkan'ın daha önceki açıklamaları da yeniden gündeme geldi. Canlı yayınlarda defalarca sadece sanal ortamda tanıştık, yüz yüze hiç gelmedik diyen Serkan'ın hem dans videosunda hem de düğün iddialarında merkezde yer alması kamuoyunda güven duygusunu tamamen sarstı. Birçok kişi bu çelişkinin artık görmezden gelinemeyeceğini savundu. Sosyal medyada yapılan yorumlarda bu kadar şey tesadüf olamaz, gerçekler parça parça ortaya çıkıyor, bu hikaye burada bitmez ifadeleri öne çıktı. Bazı kullanıcılar ise düğünün bu kadar sade ve gizli yapılmasını yaşanan olayların gölgesinde kalmamak için atılmış bir adım olarak değerlendirdi. Ve Ferdi Özdemir'in ailesine yakın kaynaklardan gelen iddialara göre ise bu görüntüler aileyi derinden sarstı. Henüz acıları tazeyken böyle bir gelişmenin yaşanması dosyanın manevi yükünü daha da ağırlaştırdı. Aile cephesinde sessizlik hakim olsa da yaşananların kolay kabul edilebilir olmadığı konuşuluyor. Tüm bu gelişmelerin ardından gözler yeniden Müge Anlı programına çevrildi. İzleyiciler bu görüntülerin canlı yayında ele alınıp alınmayacağını, yeni tanıkların konuşup konuşmayacağını merak etmeye başladı. Çünkü bu dosyada bugüne kadar her yeni görüntü bambaşka bir gerçeğin kapısını aralamıştı. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.